Merhaba arkadaşlar. Şimdi Unity'de attribute'lerden tooltip'i göreceğiz. Tooltip ipucu demektir. Verdiğimiz değişkenin üzerine mouse'la geldiğimizde bize bir şey yapar. Mesela bilgi verir. Bakın position'a gelince bir bilgi veriyor. Bir pencere açılıyor. İşte scale'e gelince bir pencere açılıyor. Rotation'a gelince bir pencere açılıyor. Altta bir bilgi var. Bu tarz şeyler yapmamızı sağlar. Bunun için şöyle yapabiliriz. Mesela tooltip şöyle diyelim. Bu içine string bir bilgi istiyor. Kullanıcının adını giriniz deriz. Bunu noktalı virgül koymayacağız sonuna. Ve sonra deriz ki public string ad deriz. Sonra tekrar tooltip kullanıcının soy adını giriniz. İlla altına değil yanında yazsak olur. Mesela bu sefer yanına yazalım. Public string soyad diyelim. Şöyle soyad diyelim. Bir tane daha yapalım. Bu da integer olsun. Tooltip kullanıcının yaşını giriniz dedik. Bunu da yanına yazalım. İşte public int yaş dedik. Bu şekilde bunları sonra şu starttaki değerlerini falan vermeyeceğim şu anda. Bakın Unity'ye döndüğümüzde ad, soyad ve yaş olarak çıktı. Ama üstte adın üstüne mouse'la getirdiğimiz zaman biraz önce yazdığımız şeyler çıktı. Yaşta da kullanıcının yaşına giriyor istiyor. Eğer bu şekilde bir şeyler yapmak istiyorsanız, hani mouse üzerine geldi bunun verdiğiniz değişkenin ile ilgili bir bilgi vermek istiyorsanız bu tooltip komutunu kullanabilirsiniz. Parantez içinde strings olarak hani bu işaretler içinde istediğiniz metni yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.